Viktor Frankl bir psikiyatrist ve İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi kamplarına alınmış bir psikiyatr. Orada intihara eğilimli, eğilimli insanlara şunu empoze ediyor ve çok kere de işe yarıyor bu teknik. İntihar etmekten vazgeçirdiği kişiler oluyor. Diyor ki o kişilere, kitap yazıyordun, yarım kalmış kitabın, bu kitabı senden başka hiç kimse tamamlayamaz. Çocuğun var, senden başka hiç kimse senin çocuğunun gözlerine böyle bakamaz. Yarım kalmış bir evin vardı, o evi hiç kimse senin kadar güzel tamamlayamaz. Yaşlı annene kimse senin kadar iyi bakamaz, yardım edemez, onu öyle sevemez. Sana özel bazı işler var diyerek bunları hatırlatıyor. O kişinin de bu işleri bulmasını sağlıyor ve bu kişiler intihar etmekten vazgeçiyorlar. Nazi kamplarındaki insanlar.